Şu arkamda gördüğünüz karede biliyorsun işte İtalya Başbakanı Meloni, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve bütün hepsi var. Bütün Avrupa orada. Bir takım dangalaklar, ahmaklar. Türkiye neden burada yok? Mesela bir isim var aklımda. Namık Tan, bir isim daha var. C H P Dış İlişkiler bilmem neyi milletvekiliymiş şu ve başka bazı bir takım dangalaklar var. Şimdi arkadaşlar buradaki durum şizofreni. Nedenini anlatayım size. Şöyle. Bunlar kafalarında bir Türkiye kurmuşlar. Bu Türkiye güçsüz, çapsız, emsiz derler böyle. Emsiz, çapsız duydunuz mu? Aç, açıkta, fakir, yoksul, cibiliyetsiz, kabiliyetsiz, potansiyelsiz, fakir, yoksul, nesne, özne değil. Bir ülke, bir devlet var bunların kafalarında. O devlet bunlar için makbuldü çünkü. Şimdi var olan devlet gerçek hayattaki, yani bunların şizofrenilerinden alakasız. Gerçek Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bir cümle söyleyeceğim. Bunu sanırım çok duyacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Amerika Birleşik Devletleri ile beraber NATO üstü bir devlet. Altını çizerek söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri NATO üstü bir devlettir. NATO'nun kurucusudur. Bunun hepsinden ayrı. Bırak. Günlüğü konuşuyoruz. De facto realite konuşuyoruz şimdi burada. Recep Tayyip Erdoğan neden orada yokun cevabı Rusya Ukrayna barışacak mı, ne olacak derken bunun yorumunu neden orada Trump'ın önünde oturanlar arasında yok dediğim vakit adama gülerler adam varsa. Arkadaşlar gördüğünüz karede olanların her, herhalde çoğu veya tamamı NATO üyesi. Türkiye NATO üyesi. Buradakilerin tamamını Rusya'nın vurma ihtimali var. Türkiye yok. Rusya'nın vurmaya cesaret edemeyeceği tek ülke. Mevzu bahis bile değil. Masada menüde bile yok. Ruslar için konuşuyorum. Ruslar için dünyada vurulamayacak herhangi bir yer yoktur. Putin de bunu söylemişti. Ben de ısrarla Türkiye diyorum. Rusya Türkiye'yi vuramaz. Rusya Londra'yı vurma, vurmanın hayaliyle yaşıyor şu anda. İstiyor bizim analizlerimize göre. Paris keza. Polonya falan, Finlandiya oralar, oralara aç bir kurdun veya bir aslanın çok aç ama bir ceylan yavrusuna baktığı gibi bakıyorlar. İngiltere ile ilgili özellikle böyle bir durum var. Çünkü Almanya keza Ukrayna'nın arkasındaki Ukrayna'yı besleyip doldurup Ukrayna Slav, Ruslar Slav, Ukrayna'yı doldurup her türlü psikolojik olarak, silah açısından, militarist anlamda ve iktisadi, ekonomik anlamda onların doldurduğunu düşünüyor ve Rusya, Ukrayna, Slav bunları vuramıyorum diyor. Ben size Rus milletinde ve devletindeki ikisinde de var bu. Psikolojiyi aktarıyorum şu an. Yaptığım bir takım görüşmelerden anladım. Ruslar Slavları Ukrayna'yı rahat vuramıyorlar. Ve çünkü Moskova'yı kuran Kiev. Ukrayna diyor ki seni biz kurduk. Moskova'dan önce Kiev vardı diyorlar. O ilişkileri mesela bilmiyorum ama anlat, o yüzden anlatıyorum size. Ruslar Avrupa'yı vurmak istiyorlar. Bizim kardeşlerimiz, ırktaşlarımız üzerinden, Slavlar üzerinden bizi vurdunuz diye. Bu masada gördüklerinizin hepsi de bunu biliyor.
Türkiye öyle bir şey yapmadı. Türkiye öyle bir şey yapmadı. Türkiye bayraktar verdi. Ama bir şey yok yani. Rusya'nın mücadele ettiği şu anda Ukrayna değil, NATO. Dolayısıyla bayraktar falan tabii ki yani çok devasa füzeler, çok devasa uçaklar, çok devasa roketler, çok devasa operatif makineler verildi Ukrayna'ya. Biz o şeyde yokuz. Rusya'nın hedefinde yokuz. Dolayısıyla bu toplantıda olmamızın sebebi bizim NATO altı olmamız, hele NATO dışı olmamızdan kaynaklanmıyor. Biz NATO üstüyüz. NATO üyesiyken S üç yüz, S dört yüz alıyoruz biz. Amerika almayacaksın dediği halde Recep Tayyip Erdoğan yaparak alıyor. Gerizekalılar. Siz kimi küçümsemeye çalışıyorsunuz? Üzülüyorum ben bunların yazdıklarını, sorularını falan, Namık Kemal, Namık Tan'la o C H P milletvekili falan filan için söylemiyorum yani. Ona ca zaten ca yani. Var yazanlar var, gördüm. Dava konusu olmamak için böyle demeliyim, ne yapalım? Onlara da mı dangalak diyeyim, onlara da mı ahmak diyeyim, onlara da milleti kekliyorlar diyeyim. Hele bir tanesi var FETÖ'nün kucağından inmiyordu. Onu öyle mi konuşayım? Değil. Rusya sıcak suya indi zaten. Tarsus, Humeymim üssü falan var ya Suriye'de. F otuz beş iyi bir uçak mı yoksa S dört yüz mü? Takipçilerimin askeri bilgisinin iyi olmasını isterim. F otuz beş şu anda dünyadaki en iyi savaş uçağı. Bombardıman uçağı değil, karıştırmamalı. B serisi en iyi bombardımanlar. S dört yüz dünyadaki en iyi koruma kalkanlarından bir tanesi. Yani füze savunma mekanizmalarından bir tanesi. Oğuzhan Tosun demin cevap verdim. Geç gelmişsiniz yayına zannediyorum. Dolayısıyla bu kısmı da böyle anlatmış olalım. Buğdayı alıp da Ukrayna'dan Rusya'ya izin verdirip Afrika'daki fakirlere, yoksullara bütün dünyaya gönderen ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ise bunu sağlayan lider de Recep Tayyip Erdoğan. Saygı duyacaksınız. Duymuyorsan da duymaya çok da önemli değilsiniz yani ama duyacaklar. Abi Avrupa yıkılacak bence. Ben Avrupa'ya ne olacağını bilmiyorum. Türkiye ne olacağını bilmiyorum. Dolayısıyla yani ileride Bulgaristan'ın Türkiye'ye bağlanacağını, bu videolar ölmeyecek. Videolar kalacak inşallah hepsi. Geçmiş videolar nasıl var? yüz senelik videolar, bunlar da kalacak. Torunlarımız, çocuklarımız bunları yaşadığında herhalde idrak eder. Çünkü öyle bir bölgesel güç ortaya çıkıyor ki, bakın şeyi unutmayın. Dünya haritasına bakın. Büyük güçlerin vakum etkisi vardır. Bunu unutmayın. Yani her büyük gücün vakum etkisi vardır. Dev bir ağaç gibi düşün. Güneş vardır. Yeryüzünün kaderini gibi düşün. Olup bitenler gibi düşün o güneşi. Orta ve ondan daha küçük ülkeler onun gölgesine girmek ister. Osmanlı üç buçuk milyon kilometre karelik bir ağaç. Allah tekrarını göstersin.